Bu videoyu izleyen arkadaş, biliyorum kitaplarının zarar görmesi fikri seni çok korkutuyor. Hatta bu korku o raddeye varmış ki kendi kitabına bir kalem değdirmekten bile aciz durumdasın. Oysa ki elindeki bulunmaz Hint kumaşı değil, çok değerli bir antika veya eşi benzeri bulunmaz bir elmas da değil. Elindeki şey belki de halihazırda yüz binlerce baskısı bulunan bir kitaptan başka bir şey değil. Peki yeniden soruyorum. Neden ona kalem değdirmekten bu kadar çekiniyorsun? Lütfen bu soruyu kendinize sorun. Arkadaşlar, benim kitaplara not alma, post-it yapıştırma hakkındaki fikrim sabit. Kesinlikle kitapların altının çizilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir ayrıntı fikrimi değiştirebilir. Eğer ki bir kitabı ileride satarım diye alıyorsam ona dokunmam bile. Okurken de çok dikkatli olurum. Herhangi bir sayfası buruşursa da canım yanar. Çünkü değerinden değer kaybetmiş olur. Ama ben kitaplarımı o şekilde almıyorum. Benim kitaplarımı alırken ki tüm derdim şu. Onları okuyayım, kitaplığıma yerleştireyim ve onlar hayatım boyunca bir daha oradan çıkmasın. Eminim bu videoyu izleyenler de bu fikirdedir. Çünkü bu videoyu izleyenler zaten koleksiyonerler olsa gerek. Başka türlü böyle bir başlığa girmenizin bir sebebi olmaz diye düşünüyorum. Peki neden kitaplarımızın altını çizmeliyiz? Arkadaşlar, bunun cevabı aslında çok basit. Her okuduğumuz kitap bizim geçmişimizdir ve altını çizdiğimiz yerlerde geçmişimize bıraktığımız ekmek kırıntılarıdır. Şöyle ki ben bu kitaba şu postitleri yapıştırdım. Postit dediğim şey de bu arada bilmeyenler için şu yapışkanlı kağıtlar oluyor. Ben bu postitleri yapıştırdım. Bunu ne zaman yapıştırmıştım? Sanırım 2020'nin Mayıs ayı civarında olsa gerek. Ben bu kitabı 2030'da da elime aldığımda şöyle bir bakıp içine göz gezdireceğim ve not aldığım yerlere bakacağım. Nereleri işaretlemişim oralara göz atacağım. Ve bakacağım, geçmişimi göreceğim bir nevi. Kitapları okurken ben buralardan etkilenmişim diyeceğim. Belki de bu kitabı yeniden okuyacağım ve o sırada farklı yerlerinde altını çizeceğim ve geçmişimde buralara nasıl görememişim diyerek gerçekleştirdiğim ilerlemeyi göreceğim. Yani bu bağlamda kesinlikle kitapların altının çizilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu konuda da bir taktik vereyim size. Nasıl çizmeniz gerektiği hakkında. Bence en az zararla bu şekilde çizilir kitaplar. Şuradan bir pasaj göstereyim hemen. Umarım kamerada belli olur. Arkadaşlar bakınız şöyle. Tam şuraya bir işaret koydum. Tümden tüme ben altının çizilmesini gereksiz görüyorum kitapların. Hem gereksiz yere sayfaya zarar veriyoruz. Çünkü kalem sivri uçlu bir şey ve ister istemez sayfayı delebiliyor. Hem görüntü kirliliği oluyor bence bir paragrafın altını tümden çizmek. Hem de zahmetli, gerek yok buna. Başladığım yere şöyle bir çentik atıyorum. Bir de bitirdiğim yere şöyle bir çentik atıyorum ve bu kadar. Benim not alma işim bitti. Altını çizme işim bitti daha doğrusu. Daha sonra aldığım yapışkanlı kağıdı şöyle Şu sayfayı yapıştırıp arka tarafa da geçirdikten sonra bitiriyorum. Bu kadar. Yani çok zahmetsiz ve net bir yöntem. Bu arada yapışkanlı kağıdı da mutlaka yapıştırın. Çünkü ileride altı çizili kelimeleri sayfa sayfa arayacak haliniz yok. Mutlaka bu işaretlemeleri yapmanızı öneriyorum. Arkadaşlar, videoyu sonlandırmadan önce sizlerden iki adet ricam olacak. Lütfen daha önce kitaplarınızın altını çizmediyseniz önünüzdeki en azından 5 adet kitabı altını çizerek okuyun. Göreceksiniz ki bir eşikten atlayacaksınız. İkinci ricam ise videoyu beğenmeniz ve en önemlisi yorum yapmanızdır. Sizce kitapların altı çizilmeli mi, çizilmemeli mi ve neden? Bunların cevabını bana verirseniz, daha doğrusu videoyu izleyenlere verirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, kitapla kalın.